MasterChef'te bu hafta elenen Kaan her şeyi itiraf etti. Bakın MasterChef'in arka planında neler dönüyormuş. Kameralar kapanınca MasterChef'te neler yaşanıyor? Kimsenin bilmediği o detaylar ne? MasterChef'in evinde neler dönüyor? Programın arkasında neler dönüyor? Bakın yarışmacıların gerçek yüzleri neler? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi bu hafta elenen yarışmacı Kaan oldu. Arkadaşım sence Kaan elenmeyi hak etti mi? Düşünceni muhakkak ama muhakkak yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. Elendikten sonra yaptığı açıklamalar elenmesinden daha da şok edici oldu. MasterChef'te normalde kimsenin kimseyi çok fazla sevip önemsemediğini, oranın aslında bir yarışma olduğunu ve yarışmacıların hepsinin ama hepsinin kamera önünde oynadıklarını söylediği iddia ediliyor. İddialara göre tam olarak şöyle oluyormuş. Herkes arkadaş gözüyle gözüküyor. Fakat aynı anda potaya girmeye dursunlar. Dost, arkadaş gibi gözüküyorlar. Birbirlerini potaya sokmuyor, birbirlerini destekliyorlar. Fakat normalde hiçbiri böyle değil. Dışarıda asla görüşeceklerini sanmıyorum. Bunlar arkadaş gibi gözüküyorlar. Birbirleri için elenirler, birbirleri için her şeyi yaparlar. Fakat iş gerçekte asla böyle olmayacağı kesin. Orası bir yarışma ve kamera önünde samimiyetsizler. Arkadaş gibi gözüktüklerine bakmayın. Kesinlikle hiçbiri ama hiçbiri gerçekten dost, arkadaş olamaz. Bunların hepsi sadece kamera önünde yaşanan şeyler. Kamera arkasında odasına çekilen sessizleşiyor. Odasına çekilen herkes irtibatı kesiyor. Bakmayın kamera önünde bu kadar şen şakrak olduklarına. Normalde hepsi sadece kazanmaya odaklanmış insanlar diyerek sert açıklamalarda bulundu. Arkadaşım sence Kaan haklı mı? Düşünceni muhakkak yorumlarda paylaşmayı unutma. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.